Merhaba. Evet, iki kediyle zorluk yaşıyoruz. Biri bu rengin, öbürü de beyaz yüz. Evet. Oh. Beyaz yüzün ben bir şeyler yediğini düşünüyordum ama dün kontrol ettiğinin, ettiğimde ağzına lokma koymamış. İşimiz zor. Onun bir şey yememesi hayra alamet değil. Biz bunu daha önce yaşamıştık. F I V'in bütün belirtilerini gösteriyor. Ah, evet. Ah. Oh. Uykumu alamamışım. Çok çok da erken yattım. Buna rağmen ah, uykumu alamadım. Bugün işimiz zor. Aa, belim ağrıyor. Her bir işimiz zor. Oh. Evet. Ah. Üç gün dişimizi sıkmamız gerekiyor. Bakayım, açtın mı gözünü? Sen gözünü niye açamıyorsun? Bakayım. Açabildin mi? Yok. Yok. Ay, işimiz var. Ah, işimiz var. Her bir işimiz var. Göz damlası almamız gerekiyor.
Çayla mayla olacak iş değil. Şişti gözleri. Aa, çayla olacak iş değil. Evet, gözlerini, göz kapaklarını aralayıp nasıl şey yapacağız onu merak ediyorum. Aa, burada, burada, burada. Annesi gel, gel. Senin bebiş burada, gel. Bak burada, burada, burada. Aha, bak. Heh, evet. Güzel kızım benim. Gözünü bari yala lan. Gözünü yala da gözlerini aç. Oh. Evet. Müthiş bir serinlik var. Hadi bakalım. Üşümeden. Ah. Üşümeden gidebilecek miyiz? Ah. Geceler artık soğuk olmaya başladı. Ah. Evet. Şimdi beyaz yüz için ne yapacağımı düşünüyorum. Şırıngayla yağ veriyorum. Bu bir süre idare eder. Akşam yine öyle bir şeyler yapacağız. Hatta çırpılmış yumurta verebilirim. Evet, bakalım. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.